Biraz spordan uzaklaştım ama bu güzel sözlerinizden sonra da en azından bir koşarak, bir yürüyerek tekrar kendimizi, vücudumuzu terbiye etmek istiyoruz açıkçası yani.
Şimdi iş hayatında bazen bir hafta 10 gün kadar yaz tatillerine gittiğimizde eşimle birazcık hafif sorun yaşıyoruz. Ya buraya dinlenmeye mi geldik, spor yapmaya mı geldin diyor. Valla ben bir başlıyordum yüzmeye mesela. İşte 1,5 saat, 1 saat 50 dakika, 2 saat çıkmadan yüzüyorum. Ve sonuçta çıktığımda tamam, enerjimi büyük oranda tüketmiş oluyorum. Fakat o kadar huzurlu, o kadar keyifli, o kadar dingin oluyorum ki. Tabii ki şu var, vücudu yıpratmayacak şekilde spor yapmak gerekir. Her yaşın sporu farklıdır.
Evet.
Ben bugün 62 yaşındayım. Herhalde şu sporu yapsam bir hafta yerimden kalkamam. Gerek de yoktur. Ama bu spor bu yaşta yapılır. Ama benim yaşımda da yapacağım onlarca spor çeşidi vardır. Hiçbir şey yapamıyorsam yürüyeyim. Yürümeyi de lütfen açık havada yapalım. Yani salon sporları eyvallah, parkur üzerinde yürümek eyvallah. Ancak enerjimizi, o statik enerjiyi mutlaka atmamız gerekiyor. Vücutta biriken enerjiyi atmamız gerekiyor ki bedenin dinginliğini daha rahat hissedebilelim.
Evet, ilk defa sizinle tanışma fırsatı da yakalamış oldum. Ama şunu çok net olarak söyleyebilirim. Başkanlığınız dönemindeki medyadan takip ediyorduk ve şu andaki fizik yapınıza baktığınızda <laughs> hala aynı gençliği muhafaza ediyorsunuz. Bunu çok net olarak söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Tabii bizler biraz yaşlandık artık. 62 yaşındayız. Ama çok rahat, yani işte birazcık hafif bir antrenmanla birlikte 2 saat yüzebilirim. Dolayısıyla da bu biraz altyapınız varsa onunla yapabilirsiniz. Yoksa belirli bir yaştan sonra belirli bir tempoda gidemezsiniz. Bunun için de dediğim gibi yatırım yapmak gerekir.
Her yaşın tabii biraz önce ifade ettiğiniz gibi kendine hasta sporları var. Çok fazla yormadan, vücudu da çok fazla yormadan onları gerçekleştirmek gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Ödül töreni gerçekleşti Sayın Başkan. Şimdi yeni bir maç başlayacak.
Son bir uyarı gerçekleştirdi
Siz de yavaş yavaş herhalde.
Ben de yavaş yavaş müsaade isteyeceğim.
Yani çok güzel bir sohbet vardı.
Bundan sonra daha gideceğiz. Yarına hazırlık yapacağız.
Evet.
Sabahın erkenden yine çalışmalar başlayacak. Dolayısıyla ben bu akşam sizleri tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Organizasyonu yapan, emeği geçen başta Bekir kardeşim olmak üzere emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum.
Dolayısıyla da burada uluslararası bir müsabakadayız. Yurt dışından gelen misafirlerimiz var, konuklarımız var.
Evet.
Onlara da çok güzel bir ev sahipliği yapıyor olmanın da ayrıca mutluluğunu ve memnuniyetini yaşıyorum. Burada yerli yabancı yok, herkes kardeş.
Evet.
Ortak dilimiz de spor.
Ortak dilimiz spor. Siz de bu yoğun programınızda buraya kadar gelerek spora da ne kadar önem verdiğinizi bir kez daha gösterdiniz. Bu süreçte ben de başarılar diliyorum. Yorumlarınızla da renk kattınız. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Size de başarılar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ve mavi köşenin yanındayız. Eryaman İnşaat, Hakan Ağabulut dostlarıyla birlikte mavi köşede yerini aldı. Kariyerinde 2 maç, 2 galibiyet, 1 knockout. 1.85 cm boy uzunluğunda, 110 kiloda antrenör Ecevit Sırma, Türk sporcu Doğan Yıldız. Ve rakibi kırmızı köşede antrenör Aybüke İmancı, İmancı Spor Kulübü sporcusu, Türk sporcu, 110 kiloda Salih İmancı.
5 dakika sen anlat maçı. Artık acayip bir yayın oldu abi.
Ve karşılaşmanın uluslararası hakemi Serkan Cezayir.
Çok güzel maçlar oluyor evet değerli izleyiciler. Çok güzel maçlar oluyor.
Mücadele başlıyor.
Muhteşem bir yayın. Şimdi birazcık daha tabii yüksek sikletli <laughs> sporcular var. Hakikaten çok acayip bir yayın oluyor.
İlginç. Bu maç bir dakika sürür.
Ve müthiş güzel hareketler.
Erken bitecek diyorsun ha?
Bir dakika bilemedim, 2 dakikada biter.
Güzel bir alkış alalım mı? İstanbul, neredesin yahu? Neredesin?
Evet. Burhan Hocam ne diyorsun? Erken biter diyorsun değil mi karşılaşmaya?
Erken biter. Erken biter.
Tabii daha böyle üst sikletteki karşılaşmaların daha renkli, daha heyecanlı geçtiğini söylemek mümkün.
Ve birinci round çok hızlı başladı.
Her iki sporcu da birbirine gel gel çekiyor adeta.
Öpeyim seni.
Oo. Yani izleyiciler şu anda adeta çıldırmış durumdalar. Tam aslında göze hoş geliyor ağır siklet, daha siklet yukarı olduğu zaman.
Ağır ağır ağır. Evet. Bunların nakavtları da çok acayip oluyor.
Bakalım. Ama işte burada çok sert oluyor nakavtlar. Bir düştüğün zaman bir daha yerden kalkamıyorsun.
Evet.
Herkes sporcuya koca bir alkış gelsin mi? İstanbul!
Birazcık seyircilerin sesini dinleyelim. Müthiş bir destek var.
Evet. Yani adam beton gibi çişlemiyor ya.
Değil mi? Hiçbir şey olmuyor.
Evet. Ya baksana. Müthiş.
Aslında biraz böyle yağlı gözüküyor vücut, değil mi?
Çok sert duruyor.
Ama beton gibi dediğin gibi sporcu. Şimdi fiziki yönden her iki sporcu arasında ciddi bir fark var. Kas farkı var.
Ciddi bir fark var.
O anlamda da enteresan bir maç değil mi?
Evet.
Arkadaşlar, herkes bir oturabilir mi lütfen?
Puan olarak da önde.
Herkes, hakemlerin uyarıları var. Herkes otursun lütfen.
Evet, ilk round sona eriyor.
Ve birinci round sona erdi DJ. Hadi coştur bizi biraz.
İkinci round başlayacak birazdan.
Evet, birinci round
Ve nefes kesen maçta ikinci round başlamak üzere.
kırmızı köşe çok açık ara öndeydi ama tabii ki hakemlerin değerlendirmesi ne olur onu bilemeyiz.
İkinci round.
Valla Kongolu sporcu beton gibi, beton.
Evet.
Beton gibi, beton. Bakın şimdi sağlı sollu yumruklar. Rakibinin gücünü emiyor adeta. Kondisyonu da iyi kilosuna rağmen. Kilosuna rağmen kondisyonu da çok iyi.
Çok iyi.
Doğan bir dönerek. Yani Doğan bir anda
Evet, faul. Faul. Enseden tutup çekip vurduğun zaman faul.
tabii bir anda böyle bir coştu diyebiliriz. Kongolu Kamba Kazola yani çok sinirini bozdu Doğan'ın. Doğan o kadar çalışıyor ama rakibi adeta kale gibi karşısında durmaya devam ediyor.
Evet. Evet. Üçü bir seferde olduğu zaman puan düşer.
Evet.
Hakem uyarıyor, iyi yakaladı. Çünkü enseden çekip vurduğun zaman tehlikeli.
Tabii bu teknik detayları da sevgili hocamızdan alıyoruz.
Evet.
Murat hocamızdan. Doğan'ı sıkıştırdı Kamba ama Doğan şimdi sağ sol sağ sol güzel yumruklarla Doğan rakibini köşeye sıkıştırdı. Doğan düşürebilir.
Koca bir alkış gelsin mi?
Düşürebilir rakibini artık. Doğan çok iyi çalışıyor. Doğan vuruyor vuruyor. Düşecek. Düşecek mi? Bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Yok, gardında. Kendisini güzel korudu.
Arkadaşlar aşağı inin. Aşağı inin.
Şimdi bu sefer Kamba Kazola sağlı sollu yumruklarla.
Heyecanımıza lütfen sahip çıkın. Alkışlarınızla destek verin.
Rakibini bir tarttı.
Sporcular sizi duyabiliyor sesinizle, sloganlarla, alkışlarla destek verin onlara.
Tabii Doğan şu anda yani bu roundda daha fazla puan alıcı yumruklar, tekmeler yine sıkıştırdı. Aa, boşluğa gelirse yıkabilir artık orada.
Evet.
Bir tane şöyle sağlam bir kroşe gelir mi?
Arkadaşlar, ringe vurmayın. İkinci round sona erdi.
Doğan hocam ne diyeceksin? Burhan hocam ne diyeceksin? Doğan'ın bu
Ya
Ceza yemeyin arkadaşlar,
roundda daha etkili olduğunu
Doğan'ın
ceza.
gördük.
köşesi maçı kaybettirecek.
Ceza yemeyin, ringe vurmayın.
Yani bu şekilde olmaz. Çünkü bu şekilde sporcunun da motivasyonu kaybolur. Bu şekilde bak mesela rakibin köşesinde iki kişi var.
DJ.
Yani bu kadar kalabalığın bir anlamı yok.
Ecmet Sırma milli takımına, antrenörümüze bir hatırlatmamız var.
Aslında müdahale edilmesi lazım ama
Bir daha ringe vurulursa maç iptal edilecek hocam.
yani evet.
Sizden anlayış bekliyoruz. Çünkü burada profesyonel olarak yapıyoruz. Heyecanınızı anlıyoruz. Lütfen rahatlayın.
Çok coşkulu bir köşe.
İki antrenör olsun sadece yukarıda.
Çok coşkulu bir köşe.
Coşkulu bir köşe ama işte sporcunun da yani konsantrasyonunu bozuyor.
Hakemlerin belirlediği kurallara uyalım lütfen. Sadece iki antrenör. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani kendi sporcusunun konsantrasyonu şu anda sıfır ettiler.
Heyecanınızı anlıyoruz. Lütfen unutmayın. DJ gönder müziği.
Zaten puan olarak da geride şu anda. Bakalım.
Sen ne diyorsun hocam? Bu roundu çıkartabilir mi Kongolu sporcu Kamba Kazola?
Hey hey hey.
Kongolu sporcu çıkaracak gibi duruyor. Ama ilk iki roundda çok önde yani puan olarak baktığımız zaman Kongolu sporcu aslında önde. Tabii bir knockout falan gelmezse büyük ihtimal maçı alır gibi gözüküyor.
Ve lütfen heyecanınıza hakim olun arkadaşlar. Üçüncü round başladı.
Oo, şimdi Kongolu sporcu biraz hızlı girmesi lazım.
Evet, hızlı girdi.
Puan alıcı darbeleri indirmesi gerekiyor. Çünkü Doğan'ı sıkıştırdı. Doğan'ı sıkıştırdı, Doğan sarılıyor.
Alkışlar nerede alkışlar? Harika bir maç. Nefis bir karşılaşma.
Yani gecenin en güzel karşılaşmalarından bir tanesi diyebiliriz.
Yüzdüler yüzdüler artık üçüncü rounddalar.
Evet.
Doğan durduktan sonra bir iki darbe vurdu. Doğan'dan bir sert geldi ama rakipte de çok iyi çene var ya. Çok iyi çene var.
Çok güçlü. Yok, Doğan çok yoruldu. Yani bir darbede de gidebilir.
Doğan son bir hamleyle yine sağlı sollu yumruklarla gitmeye çalışıyor ama çok böyle etkili yumruklar gelmiyor. Çok koordineli yumruklar izleyemiyoruz Doğan'dan. Tabii bunun da yorgunlukla çok ciddi bir bağlantısı var.
Evet.
Bakın Kamba Kazola'ya. Bakın Kamba Kazola'ya. Aa, evet, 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 evet.
Hayır, yanlış, yanlış.
Olmaması gerekiyor. Bunun olmaması gerekiyor.
Faul yapıyor.
Bunun olmaması gerekiyor.
Doğan çok zor durumda şu anda.
Doğan'da da bir burnunda bir kanama var.
Ya burnu, evet, burnu kanadı.
Ama Kamba Kazola yani adeta çelik gibi çelik.
Çelik, evet.
O kadar darbe aldı, yıkılmadı. Şimdi çalışıyor Doğan'a sağlı sollu yumruklarla. Yani boksu çok iyi. Doğan da çok sinirlendi bu arada. Burhan Hocam çok sinirlendi Doğan. Farkında mısın?
Ya sinirlenmesine gerek yok. Maçını yapsın yeter. Ha, taktik dövüştüğü, yani dövüşse maçı alır ama şu anda Doğan bitti. Yok. Evet.
Kamba'dan yine sağlı sollu yumruklar geliyor.
İki tane daha olsa düşer. Evet. Faul.
<laughs> Yani hakikaten çok enteresan bir karşılaşma izliyoruz. Hani keşke bir 4. round, 5. round olsa dediğimiz maçlardan bir tanesi. Dönerek elbow yapmaya çalışıyor Doğan ama hedefi bir türlü tutturamadı. Tuttursa da karşısında yıkılmayan bir rakip var.
Evet. Doğan gitti.
Çok sinir bozucu dövüşüyor Kamba Kazola. Rakibinin sinir uçlarıyla oynuyor adeta. Doğan vurdu vurdu yıkılmadı.
Evet, Doğan neredeyse gidiyor. Evet. Maç bitti.
Yani çok acayip bir maç seyrettik.
Ve mücadele sona eriyor.
Çok acayip bir maç seyrettik.
Bakalım kim kazanacak bu
Şu ana kadar 4'te 4 gitti Burhan Hocam.
zorlu mücadeleyi.
Bu maça ne diyorsun?
Kazanan olacak mı?
Ya maçı Kongolu aldı.
O da belli değil. Belki de ekstra round olabilir.
Ama ekstra round verirlerse de haksızlık olur diye düşünüyorum.
Ama hakemler ne diyorsa o olacak.
Normalde Kongolu aldı maçı.
Talihi bize yol veriyor.
Bekliyoruz bakalım ekstra round gelecek mi?
Bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey cengi talihi bize yol veriyor. Bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey cengi talihi bize yol veriyor. Bekliyor bizleri zafer bismillah.
Adamoğlu DJ Adamoğlu grubu ringe davet ediyoruz. Kazanana ve ikinciye ödülünü takdim etmesi için.
Tellioğulları'nı da ringe davet ediyoruz. Köftesiyle gönüllerde taht kuranı Tellioğulları. Reklam aldık. Peki artık kazananı belirleme zamanı. Ve kırmızı köşe Salih İmancı.
Evet.
Ne maçtı ama her iki sporcuya koca bir alkış gelsin İstanbul. Harika bir maçtı. İşte Night of Warriors'un belki de gerçekten şu ana kadarki en iddialı maçını geride bıraktık. Ve arkadaşlar her iki sporcuyu da ringden aşağı alabilir miyiz artık? Her iki takımı da artık bir sonraki maça hazırlanmak için ringi rahatlatıyoruz. Arkadaşlar gece devam ediyor, unutmayalım. Çok güzel bir maçtı. Akıllarda sportmenlik kalsın, dostluk kalsın, kardeşlik kalsın. Bir sonraki gecede 8.000 kişilik statta belki de bu maçın rövanşını da izliyor oluruz.
Adam bileğinin hakkıyla aldı abi.
Evet, kırmızı ve mavi köşeyi artık aşağıya alalım. Arkadaşlar,
Bak bunları bir dahaki organizasyona çağırmayın.
alalım artık aşağıya sizleri.
Ben var ya ne yapıyorum biliyor musun? Böyle taşkınlık yapanların üstünü hemen çiziyorum. Faydası yok abi. Baksana 30 kişiden 20 Kenan da olmaz abi.
Abi senin gala ne zaman bir dahakine?
4 gün önceydi.
Vallahi.
Kaynaşlı Düzce'de. Ben dünyayı geziyorum.
Seversiniz.
Şimdi 6. ayda Yahya Kemal'de var.
Arkadaşlar kemer maçı 7. maç. 7. maç kemer maçı.
Büyük bir kavga çıkmak üzere. Büyük bir kavga çıkacak. Mustafa! Mustafa ne oluyor?
Yayında mıyız şu an? Değiliz değil mi? Yayında değiliz.
Kapattık ya.
Bunlar da renktir ya. Güzel.
Öncelikle arkadaşlar, hocam lütfen herkes aşağı insin. Adam maçı hak etti, aldın kazandın, helal olsun Salih. Tebrik ediyorum. Ben normalde, sessiz olur musun? Ben normalde dövüşmeyecektim. Benim rakibim gelmedi. Nijer Kankan Kozola Trinita diye bir rakibim vardı. Senegal'den gelmedi. Bana kemer verilecekti. Ben haksız yere kemer almak istemedim. Dedim ben dövüşeceğim. Salih maçına çıktım. Aslanlar gibi dövüştüm. Kardeşim de aslanlar gibi kazandı. Tebrik ediyorum. Kazanmak da var, yenilmek de var. Tebrik ederim. Gerçekten abi. Ben dairenin başındayım. Ecmet Sırma Şampiyon Kulübü'ne buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Hocamla başladım. İnşallah daha iyi yerlerde olacağız. Buradan kendisine teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda Salih'i de tebrik ediyorum. Gerçekten çok başarılı, iyi bir sporcu Aybüke Hocam, size tebrik ediyorum. Maç bitmiştir. Kardeşim kazandı. Aslanlar gibi aşağı inelim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Herkese selamünaleyküm İstanbul. Buradan beni destekleyen, desteklemeyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Doğan abinin de dediği gibi dostça bir maç oldu, kazanıldı. Ben sadece burada bunu demek istiyorum. Genelleme konuşuyorum, kim nasıl üstüne alınmak istiyorsa anlasın. Bedelini ödemekte, icraatını yapmakta zorlanacağınız hiçbir şey kelimesini kullanmayın. Ben bu hayatta üç şey için yaşarım. Ekmek parası, namus, itibarım için. Ben babamın oğluyum. Doğan abiye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Dostça abi şeklinde yaklaştı, ekmeğini yedi, ağırladı, her şeyi en iyisiyle yaptı. Ben her zaman söylüyorum, ben babamın oğluyum, babamın mirasıyım. Herkese hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyoruz her iki sporcuya da. Ve değerli misafirler, gecemiz tüm hızıyla devam edecek. Artık gecenin 7. maçındayız. Tansiyonlar yükseldi, alçaldı. Şimdi biraz sakinledik ve geceye devam edeceğiz. Evet, anonsu gerçekleştirmeden önce herkesi ringi boşaltmaya davet ediyorum. Anonsu gerçekleştireceğim arkadaşlar.